Mücevherlerinden biri olan inciyi barındıran istiridyelere zaman zaman benzetiyorum. Denizlerin derinliklerinde ama mutlaka temiz sularda, çünkü bütün öğretmenler şereflidir. Bulunan istiridyeler büyük bir sabır örneği, zamanla zamanla dünyanın en değerli incilerini içlerinde vücut buldururlar. İşte öğretmenlerin incileri de çocukları ve o çocuklar ki bütün dünyayı zaman içinde idare edecek kademelere gelirler. Exupéry hep söyler ya, vaktiyle çocuk olduklarını unutan çok insan vardır. Bunu hatırlayanlara çok az rastlanır der. Ama birkaç kişi bile hatırlasa zaten bu dünyayı da götüren öğretmenlerin omuzlarındaki o çocuklardır. Geleceğin büyükleri. Bu kutsal görevi üstlendiğiniz için ve elinizden geldiği kadar bu konuda çaba sarf ettiğiniz için hepinizi bütün kalbimle, bütün sevgimle kucaklıyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun diyorum. Sevgiler.
Yıl bin dokuz yüz yirmi bir. Anadolu büyük bir kurtuluşa hazırlanıyor. Bu kargaşa içinde bile eğitimin sorunlarını tartışmaktan geri durmayan Mustafa Kemal Atatürk'ün sözlerine kulak verelim.
Yarınki kongreye birkaç hanım öğretmenin de katılacağını duyan bazı mutaassıp milletvekilleri buna şiddetle itiraz ettiler. Ancak bu zihniyeti aşmak, kendimizi yenilemek, ilerlemek ve günümüz medeniyetine ayak uydurmak zorundayız. Başka yol.